Adana'da Namık Kemal Mahallesi Mücahitler Caddesi'nde sağlık ekiplerine saldırı meydana geldi. Alınan bilgiye göre yüz on iki acil sağlık ekipleri yerde yatan sağlık durumu kötü olan bir kişi olduğu yönünde ihbar aldı.
Abi dur lan.
Bunun üzerine durumu kötü olan Emrah D'yi yerde yatar vaziyette buldu. Sağlık ekipleri müdahale etmek isterken Emrah D bir anda ambulansta bulunan doktorlara saldırmaya başladı.
Neden saldırdın? Niye saldırdın? Bir şey demeyecek misin?
Emre ayakkabını giy.
Bunun üzerine sağlık çalışanları beyaz kod verdi. Beyaz kod üzerine bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Seyhan devriye ekiplerine bağlı polisler bölgeye gelerek şüpheli Emrah D'yi etkisiz hale getirdi.
Hiçbir yeri göremiyor musun?
Arka tarafa nezaret.
Nezaret kısmından koyalım.
Gözaltına alınan şüpheli polis merkezine götürüldü. Öte yandan Emrah D'nin aşırı alkollü olduğu öğrenildi.
Aç gözünü biraz aç. Sağ, sol, at bir ayağını. Yani yuvarlanma o yüzden.